En temel insan hakkı olan yaşama hakkımızı muhafaza etmek amacıyla sağlık hizmet kolunda yer alan 19 sendika ve 2 konfederasyonun aldığı ortak kararla 1-2 Ağustos tarihleri arasında anayasamızın bize verdiği meşru iş bırakma hakkını kullanıyoruz. Bununla ilgili basın açıklamamızı yapmak üzere Demir Bey'e mikrofonu uzatıyorum.
Sağlık ve Sosyal Hizmet Birlik ve Mücadele Platformu adına bu basın açıklaması yapıyorum. 1-2 Ağustos 2023 iş bırakma eylemi ortak basın açıklaması. Sağlık ve Sosyal Hizmet kolunda görev yapan değerli çalışanlar. 21 mücadele kuruluşun bir araya geldiği SABİM platformunun yer alan kuruluşlara üye olarak bizlere olan güvenini tasdik eden kıymetli üyelerimiz, siz değerli halkımız ve hastalarımız. Ayrı yönlerimizi bir kenara bırakarak sağlık ve sosyal hizmet kolunda görev yapan kamu çalışanlarının ortak taleplerini, haklı mücadelemizi daha sesli duyurabilmek, birlikteliğimizi ortaya koyabilmek adına SABİM platformu çatısı altında bir araya geldik. Toplu sözleşme taleplerimizi belirleyerek platformun büyük çoğunluğunun katılımıyla 1-2 Ağustos'ta ülke genelinde iş bırakma kararı aldık. Çünkü ölüyoruz, öldürülüyoruz, ekonomik olarak açlık sınırındayız, tükeniyoruz. Tırnak makasıyla AVM'lere dahi girilemeyen bir zamanda silahla polikliniğe girip sağa sola ateş edebilen kişilerle iç içeyiz. Şiddetin gölgesinde hizmet üretmeye çalışırken her an bu silahtan çıkan bir kurşunla, hatta başımıza indirilen bir oksijen tüpüyle gelecek bir bıçak darbesiyle ölebiliriz. Şiddeti engellemek için sadece kanunların yeterli olmayacağını biliyoruz. Rant alanına dönüştürülen ve kışkırtılan sağlık talebi, saygının yok edilmesi, eksik istihdamla verilmeye çalışan hizmet, sanal kuyruklar, 5-10 dakika muayene süreleri, Şiddeti üreten bu sistemin kendisini biliyoruz. Çeşitli kalemler altında ödenen ve emekliliğe yansıtılmayan ek ödemelerle avutuluyoruz, kandırılıyoruz. Gerçek enflasyon karşısında bizlere sadece %17,5 zam reva görülürken emekliliğimize yansımayan seyyanen zam ile eğitimli olmak cezalandırılıyor ve mezarda emekliye mahkum ediliyoruz. Alım gücümüz büyük bir hızla azalıyor. Fazla çalışma ücretimiz iş hukukuna göre normal mesaimizin iki katı olması gerekirken yarısından az alıyoruz. Çocuklarımız için sağlıklı beslenme koşullarını sağlayamıyoruz. Eğitim masraflarını, kiramızı bile ödemekte zorlanıyoruz. Uluslararası aile hekimliği uygulamaları ile ilgisi olmayan düzenlemeler, yetersiz aile sağlığı merkezi, gider ödemeleri, yetersiz aile hekimi ve aile sağlığı çalışanı sorunu çözülmüyor. Düşük taban kat sayısı ve destek ödemesi ile aile sağlığı çalışanları yok sayılıyor ve birçok angarya iş yükü ile 85 milyon vatandaşın koruyucu sağlık hizmeti ihmal ediliyor. Sağlık sistemindeki kargaşa ve huzursuzluk nedeniyle hekimlerimiz, hemşirelerimiz, ebelerimiz, teknikerlerimiz, teknisyenlerimiz, genel idari, teknik ve yardımcı hizmetler sınıfındaki çalışanlar gibi sağlık ekibinin hiçbir üyesi artık nefes alamıyor. Nefes alamıyorum, İmdat demeyen kimse kaldı mı aramızda? Daha ne kadar dibe vurabiliriz? Artık göğsümüzü gere gere hekimim, hemşireyim, ebeyim, sağlık çalışanıyım demeye geçtik. Çalışanlar olarak memurum demekte utanır hale geldik. Ayrıca Sarı Sem'in toplu sözleşme teklifinden ileri sürdüğü dayanışma aidatı kabul etmiyoruz. Sendikal ikramiyenin barajlara bağlanmasını kabul etmiyoruz. Yetkili sendika tarafından kullanılan ve ayrımcılığa yol açan tabip dışı ifadesini kabul etmiyoruz. Ne yapacağız? Kafamızı öne eğip boş ver, böyle gelmiş böyle gider, başımızı derde sokmayayım mı diyeceğiz. Yoksa bize yapılan zulme sesimizi çıkarıp tepkimizi mi göstereceğiz? Tabii ki demokratik tepkimiz meşru zeminde göstererek hep beraber tek bir ağızda artık yeter hakkımızı verin diyeceğiz. Biliyoruz ki sağlık en temel haktır. Sağlık hizmetleri bir ekip işidir ve bir bütündür. Ülkemizde oluşacak ideal sağlık sisteminin en büyük destekçisi olan bizler hastalarımızın nitelikli tedavi olma, bakım alma ve iyileşme hakkını savunduğumuzun bilinmesini arzu ediyoruz. Pandemide, depremlerde ve her türlü zorlu şartlarda halkımıza ve hastalarımıza verdiğimiz fedakarca hizmetin unutulmamasını bekliyoruz. Nitelikli sağlık hizmeti için verilecek bu mücadelede sadece kendimiz için değil, hastalarımız için de mücadele ettiğimizi Bilinciyle Türk halkımızı yanımızda olmaya davet ediyoruz. Bu sebeple hakkımız, halkımız ve hastalarımız için, ideal sağlık sistemi için bugün ve yarın acil işlemler dışında sağlık hizmetini durduruyoruz. İş bırakıyoruz. Saygılarımızla.